Selam arkadaşlar. Bugün Totally Accurate Battle Simulator'la karşınızdayım. Şimdi size şu oyunun gizlediği karakterleri nerede bulabileceğinizi göstereceğim. Hemen hemen buradan bir başlayalım. Ben buldum. Ben daha önce bulmuştum. Size nerede bulduğumu göstereceğim. Burada buldum. Buralarda bulmuştum. Tamam. Başka. Sonra buralarda bulmuştum. Heh. Bir de bu ağaçların arasında bulmuştum. Bu ağaçların arasında bir yerlerde. Kazı, kazıklı olan bir kişi. Sonra bari sonra başka başka hangi haritaydı? Hmm. Sonra buradan böyle gidiyorsunuz. Bura, buran, buralarda da vardı bir tane kılıç. Buralarda da bir tane vardı yanılmıyorsam. Burada, burada olduğundan yüzde yüz emin değilim. Buralarda da olabilir. Sonra bu suyun altında bir tane şey vardı yanılmıyorsam. Evet, suyun altında vardı bir yerde. Hangi alanda olduğunu bilmiyorum. Sonra haritalarda vardı. Burada da vardı. Burada da bu yerde vardı yanılmıyorsam. Bir bakın bence. Yanılabilirim. Bura, sonra başka. Sonra buraya da kırıyorsunuz. Hatta nasıl kırıldığını size göstereyim. Tamam. Nerede? Cowboy ünitelerinden. Bunu alın. Sesi azıcık kıstım kulaklığımda. Bunu böyle bunu böyle vuruyorsunuz ve burada kasa şeklinde bir tane tane kasa var. Yani kasa var. Evet. Şimdi bu sefer de burada buraya geliyorsunuz. Sonra buralarda vardı.
Yani öyle hatırlıyorum. Burada vardı. Sonra buradan böyle. Evet, burada da var. Burada vardı. Başka da yoktu yanılmıyorsam. Tamam. Buraya gel. Buranın da su kısmında bir tane asker vardı. Yanılmıyorsam. Belki asker, belki askerlerin yerini değiştirmişlerdir. Ben orada buldum. Yani iyi aramanız gerekiyor. Legacy de bayağı var. Su ünitenin tamamını bu sadece bu haritaya sakladılar. Buraya sakladılar. Buraya baktığınızda o burasıydı. Burada, buralarda, burada yanılmıyorsam mızrak şeklinde vardı. Burada ya da burada, aynen burada eldiven şeklinde vardı burada. Başka burada Thor'un çekici vardı. Burada da bir tane bayrak vardı. Oydu. Burada da bayrak vardı. Buralarda da askerler, bir iki asker vardı. Yanılmıyorsam. Ne kadar asker olduğunu tam olarak bilmiyorum. Buraya indiğinizde burada asker vardı bir tane. Sonra buraya geldiğinizde burada da bir asker vardı. Sonra bu yerlere bakacaksınız. Bulabilirsek. Heh. Burası. Evet. Burada da bir tane tank vardı. Tam burada. Benim bulmak bulmadan çok zorlandığım alan burası. Tam bu kısımda. Buranın bekle, önü neresi? Önü burası dersek bu kısımda buranın. Benim en çok zorlandığım bu kısımda. Belki siz en kolay bunu bulmuşsunuzdur. Tamam. Evet, askerlerin bir kısmını da nerede bulabileceğinizi gösterdik. Söylemediğimiz birkaç tane daha asker var bu haritada. Nerede olduğunu yüzde yüz bilmediğimiz için söylemiyorum. Evet. Şimdi başka neredeydi? Yanılmıyorsam burada da vardı. Evet vardı.
Tam olarak nerede olduğunu hatırlamıyorum. Buranın içlerinde vardı. Burada olabilir mesela. Olabilir diyorum. Çünkü, çünkü tam olarak hatırlamıyorum. Tamam. Nerede? Peki ya burada var mı dersiniz? Burada havada uçan bir tane karakter vardı. Hani sizi uçuruyordu. Yani hatta göstereyim. Buradan. Peki buradaydı. Bunu buraya koy. Bunu da buraya koy. Böyle tutuyordu ve uçuruyordu. Yeterince yükseklikte de bırakıyordu. Senin kaç canın kaldı bu kadar? Ayıp yerine dokunma. Bu, bu askeri de havada uçan bir şey, bir asker vardı. Bulduğum için zaten bulmuştum. Tamam. Evet. Başka neler vardı? Bu haritada da vardı. Bu haritada tam olarak nerede olduğunu hatırlamıyorum. Bir tane hediye kutusu şeklinde vardı yanılmıyorsam. Keşke size gösterebilseydim. Keşke sizinle beraber bulabilseydik ama daha önceden bulduğum için yok. Şimdilik hatırladığım kadar bu kadardı arkadaşlarım. Belki de orası değildi. Burada da bir tane vardı. Tam bu yere baktığınızda burada soytarı karakteri vardı. Burada. Sonra burada ağaç karakteri olabilir. Dur. Burada sanırım balta vardı. Oydu. Tam olarak hatırlamıyorum. Yanlış bilgi verebilirim. Ama öyle hatırlıyorum. Balta gibiydi. Bence bir dediğim yerlere bir bakın. Tüm belki bulursunuz. Umarım bulursunuz. Başka neresi vardı? Su kısımlarda da vardı. Hmm. Evet arkadaşlar. Hatırladığım kadarı şimdilik bu kadardı. Hepsini buldum diye göster.
Hepsini bulduğum için eğer bulmasaydım karakterleri sizinle birlikte bulurdum. Hem daha da emin olurduk orada olduğunu. Ama bence benim gösterdiğim yerlere bir bakın. Tabi bu video bu kadar mıydı diye soranlarınız olabilir. Ben de hemen bir tane savaş yapacağım. Oyunun en güçlü karakteriyle en güçsüz karakterini savaştıracağım. Nerede? Ha, burada. Oyunun en güçlü karakteri tanıtayım. Dark Peasant. Buraya koy. Buraya da ne koyalım? Şöyle bir sürü okçu koyalım. Tam yüz tane. Kim kazanır sence? Hadi bakalım görelim. Kendisine ne ok gelirse hepsini tutuyor. Bekle. Bu arada F'ye basılı tutarsanız yavaşlatıyor. T'ye basarsanız durduruyor. F'ye direkt adama, adam mı böyle adamı da direkt F'ye basarak oluyor. Böyle yapabiliyor. Oldukça güçlü bir karakter. Kendisine ne atılan varsa hepsini geri çekiyor. Canı da oldukça fazla. Oyunun en güçlü karakterlerinden. Hatta direkt en güçlü karakteri de diyebiliriz. Sırada Super Peasant. O da oyunun en güçlü karakterlerinden. Bu da böyle çok muhteşem bir hıza sahip. Evet, çok süper hızı var. Hem de çok süper bir hızı var. Üf, nasıl da süper bir hızı var. Evet, Super Peasant kazandı. Aferin. Şimdi oyunun en güçlü karakterlerine kapıştıracağım. Bu ve bu. Tahminlerinizi yoruma yazınız. Arkamı dönüyorum. üç, iki ve bekleyin. Super Peasant diyorsanız yorumlara bir yazın. Dark Peasant diyorsanız yorumlara iki yazın. Evet. Başlatıyorum savaşı. Super Peasant diyenler bir. Dark Peasant diyenler iki. üç, iki, bir. Savaşı başlattım.
Hmm. Super Peasant yani Dark Peasant diyenler kazandı. Yeniden bir savaştıralım. Hani norm yani bazen bu kazanıyor, bazen bu. Ama çoğunlukla bu kazanıyor. Evet ama biz tek bir savaş yapmıştık. Yani iki diyenler kazandı. Normalde hep bu kazanıyordu. Ama gördük ki bazen Dark Peasant da kazanabiliyormuş. Neyse şimdilik iki diyenler kazandı diyelim. Ama normalde bir diyenler de kazandı. Yani burada herkes kazandı. İlk maçı bu kazandı ama çoğunlukla öldürdüğü için iki, iki takım da kazandı. Bir de diyen de kazandı, iki diyen de. Hiç beklemediğim bir şey yaptı. Evet arkadaşlar. Videomuz bitti. Sizin için bir kamping görevi yapıp bitireceğim. Bu ne ya? Sonraki videomda tüm askerleri simülatördeki nerede? Burada kap kapıştıracağım. Mesela bunu buraya koyacağım. Bu da buna karşı olacak. Tamam. Size anlatıyorum nasıl yapacağım. Tamam. Sonra istiyorsa bunu koyabilir. Tamam. Ama olabildiğince eşit puanlı olmalı. Bekle, yanlış yere koydum. Hadi bakalım. Hadi koçum. Hadi öldürürsün. Aferin. Neyse. Yani olabildiğince eşit puanlarda askerleri böyle kapıştıracağız. Mesela bu kazandı, tamam mı? Bunu kimse yenemedi diyelim. Yener ama diyelim ki yenemedi yüz puanda. Kendinden bir kişi koyamadı. Çünkü bunlar bir takım. Bunların hepsi bir takım. Kendi askerleri. Bu da takım. Bu takım birbirlerine karşı olamazlar. Öyle yapacağım sonraki videoda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.